Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN geleneği bozmayarak yeni dönemde de ilk yurt dışı ziyaretlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'a gerçekleştirecek. Geçtiğimiz günlerde mazbatasını alıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeminini eden Cumhurbaşkanı ERDOĞAN göreve başladı. Erdoğan'ın ziyaret edeceği ilk ülkeler de belli oldu. Yine geleneği bozmayacak olan ERDOĞAN ilk yurtdışı ziyaretlerini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'a yapacak. 12 Haziran'da yapacağı Kıbrıs ziyaretinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir araya gelecek olan ERDOĞAN, adada çözüme ilişkin Türkiye'nin tezlerini bir kez daha uluslararası kayıtlara geçirecek. Cumhurbaşkanı ERDOĞAN 13 Haziran'da yapacağı Azerbaycan ziyaretinde ise Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir araya gelecek. Bu ziyarette de iki lider Kafkaslar'da barış ve istikrara yönelik mesajlar verecek.